Merhaba güzel insanlar. yirmi üç Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü reyting sonuçları geldi ve vallahi bu hafta çok hareketli geçti. Teşkilat yine zirvede kral gibi duruyor, sahtekarlarda biraz hareket var, çarpıntı sabit kalmış ama bereketli topraklarda durum vahim. Hadi bakalım kim ne yapmış, birlikte keşfedelim. Dördüncü sırada Bereketli Topraklar bir altmış beş reyting ile maalesef dibe vurmuş durumda. Final haberinden sonra seyirci iyice el etek çekmiş, artık toparlanması zor görünüyor. Üçüncü sırada Çarpıntı iki nokta seksen reyting ile aynı yerde sabit kalmaya devam ediyor. Değişen bir şey yok, ne yukarı çıkıyor ne aşağı iniyor. Tam bir kararlılık örneği. İkinci sırada Sahtekarlar dört elli dokuz reyting ile biraz hareketlenme göstermiş durumda. Bakalım bu yükseliş devam edecek mi yoksa geçici bir çıkış mı? Hep birlikte takip edeceğiz. Ve tabii ki birinci sırada yine Teşkilat yedi otuz dört reyting ile tahtında sapasağlam oturuyor. Her zamanki reytinginde kararlı bir şekilde liderliğini sürdürmeye devam ediyor. İşte bu haftaki reyting maceramız da burada bitiyor arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda hangi dizinin daha iyi olduğunu düşündüğünüzü yazın, merak ediyorum. Yarın yine buradayız, yeni reyting sonuçlarıyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.